Bugün Zeduva'nın açılışını gerçekleştik.
Şuraya bir tane saat koyabilir miyiz? Ben şeyleri
Buraya tüm hocalarımız bu masaya oturduk ve bir kitapta dokuz imza etkinliğini
telefonu evet.
Ben başlattım geldim.
başlatıyoruz. Yani şöyle, tüm hocalar kendi V D K'ları olmak üzere diğer öğretmen arkadaşlarımızın da,
Gençler, hepiniz hoş geldiniz.
Bugün Zeduva stüdyolarının açılışındayız.
merhaba, <laughs> diğer öğretmen arkadaşlarımızın da e, kitaplarını imzalayacağız.
Selam vermek istedik.
Yani bir kitapta toplamda dokuz tane imza olmuş olacak.
Zeduva
Zeduva'yı kurduk.
Eğer hazırsak imza etkinliğine başlayabiliriz.
Hoş geldiniz. İmza etkinliği yapacağız. Şöyle bütün hocalar ve kitabı, iki kitabın hepsini imzaladığı bir
Merhaba sevgili arkadaşlar. Şu anda Zeduva Yayınları'nın açılışını yaptık. Ankara'da bizim için çok heyecanlı bir gün.
Ha geldi.
E, kitaplarımızı imzalıyoruz.
Hepiniz hoş geldiniz. Sorularınızı alayım.
zeduva nokta com adresinden vereceğimiz
Merhaba, hoş
Yasin Bey
ilk yirmi
geldiniz.
Evet alalım.
kitabı tüm öğretmen arkadaşlarımız imzalıyor.
Teşekkür ederim Aslı.
Yani bir kitapta dokuz öğretmenimizin imzası olacak.
kim alıyor?
Teşekkür ederim.
Ben de dil bilgisini soru bankamı imzaladım.
Hoş geldiniz.
Kamerayı çevir.
Şimdi kitaplarımızı imzalayacağız.
Şimdi Zeduva stüdyolarındayız.
Şurada bakın bütün hocalar var. Herkes yirmi tane kitap imzalayacak.
Bayağı yorulacağız ha.
Zeduva nokta com kendi sitemiz var. Oradan alacağız.
Ömer Eymen. Gel bunu tut.
Selamlar, hoş geldiniz. Zeduva stüdyolarındayız. Şu an size bir sürprizimiz var.
Hocalar
Zeduva nokta com üzerinden tüm hocalarımız siparişleri, kitapları imzalıyor
Gezdireyim mi şöyle?
A Y T hocaları
olacaklar. Ben de şimdi şöyle ekran çevirip yerime geçiyorum.
Galip Hocam.
Ankara'dayız şu an.
Sıfır olmasının imkanı.
Teşekkür ederim. Hayırlı olsun diyenler herkese teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Kızıma bakın.
Yok hocam, telefonla konuşuyoruz. Şöyle imza etkinliği yapıyoruz gençler. Zeduva'dan aldığınız zaman kitaplarınızı ilk yirmi tanesi imzalı olacak. Ve bütün hocalardan imzalı olacak.
Zeynep. Bu kimin?
Şimdi ben de imzalıyorum. Kime vereyim? Yani
Yaklaşık evet.
arka planda göster.
Ve zeduva nokta com'dan aldığınızda imzalı gelecek. Onun da bilgisini vermiş olayım.
Benim imzalar birikmiş ya.
Yani bize daha fazla destek olmuş olacaksınız.
Çok seri çalışıyoruz hocam.
Ben daha olsun. Bak birikiyor burada, birikiyor. Bir, e, hocam yavaş ya.
Hoş.
Soner hocam şu kalem marker marker.
He.
Devlet dairesi gibi oldu buraya.
Aha. Ben size bir öneri vereyim.
Evet.
Paraf atmanız gerekiyor arkadaşlar. İmza atarsanız
Evet.
çok ciddi sıkıntı yaşarsınız fuarlarda.
Evet.
Paraf daha hızlı oluyor, daha kolay oluyor.
Yani iki kelimelik şöyle şey. Yani şey gibi mesela. Evet, evet gibi.
Bir de imzanızı birileri görmemesi lazım yani. Soruları alalım. Canlı yayından sorular varsa oku bana. Canlı yayında soru varsa oku.
Evet.
Soner Hocam, A Y T kampı ne zaman diye soruluyor.
Merak ettikleri varsa, merak ettikleriniz varsa arada bir
Ne diye?
Bunları kapatalım.
soru isterseniz
A Y T kampı ne zaman diye soruluyor.
Şey yap, sen şuraya koy.
Ya olur.
Hatırlatmayın şunu.
Soru bankası, onuncu sınıfta soru bankası önermiyorum.
Bunu da yapacağım.
onuncu sınıf kitabı on gün sonra tamamen stoklara girmiş olacak.
Kimler gelsin?
Bunu paylaşmam çok uzun sürer. Ama imza bittikten sonra şöyle köşeye çektim her şeyi. Alın.
Nereye imzalıyoruz?
Bütün, bütün her yeri.
Aa, çok iyi dost.
Benim kitaplar birikti sizinle muhabbet edeyim diye. Başka sorular yok.
Hocam boyunuzu soruyorlar.
Boyunuz. <laughs> Fuara gelince görürsünüz. Fuarlara.
Başka sorular var mı?
Burada olmak isteyen çok kişi var Soner Hocam.
on birinci sınıflar hangi kitabı kullanıyor?
Herkese selamlar.
on birinci sınıf eşit ağırlık
Herkes gösterdi mi?
Zeduva
Herkese gösteriyorum hocam.
sözel A Y T kitabı var.
stüdyolarından herkese selamlar. Zeduva stüdyoları
Ben on bir ve on ikide A Y T
Hocam ben
faaliyete geçti.
konuşuyorum. Hem on birde hem on ikide kullanacaksın.
Hazır mıyız diyorsan?
Hazırız. Are you ready? Kızlar. Şöyle ya.
Sabahları uyandırayım mı seni?
Sabaha kadar devam edelim.
Sadece bir hocanın mı yoksa tüm hocaların mı?
Bütün hocaların kitabı var.
Diyorsan çay molasına çıkacağız.
İmzası var. Gel.
Gayret kapı gönder.
Ama zeduva nokta com'dan aldığınızda gençler, yani başka sitelerden değil, zeduva nokta com'dan alınca bütün hocaların kitabı var. İmzası var. Bakın tarihte de bütün hocaların var. Matematik nerede?
Ölüm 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 yazın.
İsmail Hocam nereden? İsmail Hocam soruyorlar nereden satın alınca imzalı kitaplar geliyor diye.
zeduva nokta com.
Yani her hocanın, her hocanın kitabı, her hocanın konuşması,
Evet arkadaşlar, zeduva nokta com'dan satın alırsanız kitaplarınız imzalı geliyor. Gördüğünüz gibi hocalarımız kitaplarınızı imzalıyor şu an.
otuz birinde benim de kamp bitiyor. Düşünüyor hazır bekliyor. Ya getir bu işi. Ben de ondan
Hepsi güzel.
Ben buna bir de şey basacağım ya.
Şefim hızlı ol.
Biz hızlıyız.
Kitap da haftaya geliyor.
Onlar bence uzun bir şey yazıyor.
Bak bu masa hızlı. Orası yavaş çalışıyor.
Gençler yavaş çalışıyoruz. Evet hocam.
Ben öğrencilerimle muhabbet ediyorum.
Kaydı kaytarmayalım.
Ha. Başka?
Hocam paragraf kampının süresi ne zamana kadar?
Sen ne
Hayırlı olsun diyelim. Teşekkür ederim bu arada.
Kampının süresi.
Süresi yok. Her zaman çözebilirsiniz.
Her zaman.
Videolar yüklü zaten kanalda.
Hocam tekrar A Y T soru bankası.
A Y T soru bankası ben çıkartıyorum haftaya çıkacak.
Buradan tüm Zeduva ailesine selamlar yollayalım bu arada.
İsmail Hocam, T Y T on iki Problemler kitabına kitap alındığında mı başlanmalı, hemen mi
A Y T soru bankasını
Bir kitapla
başlanmalı?
Alamıyorsan bile videolarını izle.
üç kamp, bir kitapla üç kamp bir sene boyunca bütün yıl kullanabileceğiniz
T Y T on iki Problemler.
T Y T ilk on iki e, kısmındaki
kitaplardan diyebiliriz.
Evet.
o kampın zaten videoda
Yes of course.
Yani sen bir kitap alıyorsun ama sene boyunca bu kitabı üç kere kullanıyorsun.
yani şuradaki kitap arkadaşlar. Biz üç kampı da sadece bu kitaptan yapacağız.
Yani kimyada yedide yedi yaptın. Diğer branşlarda kaç soru varsa hepsini yapabilmek için bu kitaplar.
Arkadaşlar bu kitabı aldığında zaten üç ayrı kamp görmüş olacaksın. Bir de ilk on iki
Boş yapmayalım.
Ya bir dakika.
kampının bir de ödev sorusu, soru bankası olacak.
Videoyu dolaştım
Soru bankasını yaklaşık beş altı gün
Ekleme yapmak rica
Videoyu aslında dolaştırdım ben.
içerisinde yine satışa sunacağız.
Tamamdır hocam.
Instagram'da hocası varsa canlı yayın Instagram'da.
Aa, biriktiriyor bu adam ya.
O videoyu orada alacağım.
Ee,
Bak Zeynep.
zeduva nokta com'dan alıyorsunuz.
Zeynep Gökhan. Arkadaki kamerada yayında şu an.
Zeynep yer değiştirelim. Sen böyle gel.
Şu imzayı bitirelim, canlı yayın sonunda dolaştıracağız.
Ya Lökler'e anlattığım gibi anlatıyor. Yani ben de anlamıyorsan artık yapacak bir şey yok.
Hocam sayısalcı bir coğrafya, sayısal, sayısalcı bir coğrafya nasıl çalışıyor?
Haritaları bitir. Bir Ekim'de on iki günlük bir kampa başlayacak, ona başlayacak.
Hocam onuncu sınıflarla alakalı yeni dönem kampı ne zaman başlar?
Kampı okulun açıldığı ilk hafta başlayacak. Ve Türkiye haritası kampını bitirmeniz lazım. Hem dokuzda hem onda hem dünya hem Türkiye var çünkü. Onları bilirseniz lise sizin için çok kolay geçer.
Evet ya onun şeyi var.
Bu yaz çok yoğun geçti.
Acele etme.
Genel tekrar yapacağız hem de onuncu sınıf güzel kitaplarımızı
Kalemle. Boşta olan bir şampiyonlar Ligi
Hocam eşit ağırlık on birinci sınıf
Hayır.
Benim hatam oldu yoğunluktan dolayı.
öğrencisi
Ama sizi yine tekrar söz bırakmayacağım. Çok yakında geliyorum.
Şimdi on birinci sınıfı çalışırken, normalde okulda çalışırken sanki
Videolarımızı halletmeye çalışacağım.
Abi imzalı gelecek.
O zaman mesela söyleyeyim.
Şu an
on birinci sınıf
Sadece Zeduva'ya özel ama.
Aynı şekilde üniversite soru çözümü de yapacağım.
Ben paketliyorum.
Yani oraya da geçti. Oraya da geçti.
Yaparsan
Yarın paketleme yapacağız. Ona göre
beni konuşmaya tutuyorsunuz.
Birikiyor burada yani.
Hoca çalış hoca.
Video almaya
Aynısını on ikinci sınıf bir öğrenci de söylüyor. Yine eşit ağırlık öğrencisi on ikinci sınıf.
A Y T'yi nasıl çalışıyor?
E, tutuldu. Dönemiyorum sağa sola ve
Samet, sen de benim telefonu alsana.
Hocam on birinci sınıflar için ayrı bir kamp olacak mı okulda?
on birinci sınıfları A Y T kampını ben şöyle yapıyorum. on birinci sınıf diye başlayıp sonra on ikinci sınıf diye yapıyorum. Yani o yüzden A Y T kampının ilk kısmı ilk Kasım'da başlayacak. İlk kısmı aslında birinci sınıf kampı. Şöyle sen de o kampı takip edeceksin.
Olarak sen de bunları
Evet hocam, imzalı kitaplara nereden ulaşabilirler? Tekrar edebilir miyiz?
Arkadaşlar bu imzalı kitapları bütün hocalarımızın bütün hocalarımızın ayrı ayrı imzaladığı kitaplara zeduva nokta com'dan ulaşabilirsiniz.
Bu arada ben kaşeyle Tamam, gönderdim.
zeduva nokta com.
Evet arkadaşlar, zeduva nokta com'dan alırsanız kitaplarınız tüm hocalarımız tarafından imzalı bir şekilde elinize ulaşıyor.
Başka hiçbir şey yapma. Kendi alan
Tamamdır hocam.
Hiçbir şekilde kaçmayacak. Bana güvenin.
Arkadaşlar daha kimyayı bitiremedik ya.
Tavşan gibi kiloda saklayan.
Polisler saklanıyor.
Söylemiyorum. doksan, doksan oldu ama burada da.
Matematik bitti bari.
Bilal Hocam imza.
Ses duyulmuyor yazan var mı?
Ses duyulmuyor yazan yok hocam.
Herkes Sadece hani bir, bir tur çeksin diye.
Ortam güzel bir şaka mı diye var hocam?
Canlı yayının sonunda stüdyoları dolaştıracağım size.
Aa, ben de dolaştırırım.
Evet.
O zaman
Son vaziyette baskıya gidiyor.
Biz, biz bir yandan yaparken
Ve o kadar güzel oldu ki şöyle söyleyeyim. T Y T öğrencileri aslında takip ediyor şu an canlı yayını. En güzel kitabı, bu zamana kadarki en güzel kitabı onun kitabı oldu.
İnsan evlatlarını ayırır mı ya?
Ama o kadar çok uğraştım ki onun sınıfla.
Ama gerçekten çok iyi.
Selam Hoca diyor ki ve bunlar güzel kopya yazıyor. Daha bir sürü kitap var.
İsmail Hocam neredeyiz şu an? Sorulan sorulardan biri.
Şu an Zeduva stüdyolarındayız. Zeduva Ofis'teyiz. Ankara'da.
Burası biriksin.
Hocam bir şey.
Ben bir stüdyoları dolaştırıp geleyim.
Bizi izleyebilirler. Niye Ben sizlere
Hocam ben motivasyon
Hocam Çocukları karışmasın. Ben dolaştırayım size.
Evet. Zaman gerekiyor.
Gençler beraber dolaşalım gelin. Şöyle arka plandaki annelerimiz, babalarımız bu arada bize. <laughs> Eşlerimiz.
Bence şöyle bir şey yapalım. Herkes bir telefonu bir tur alsın.
Evet.
Ee, oradaki yorumları okusun. Arkadaşlar sorularını alsın.
Evet.
Ee, stüdyoyu beraber gezsin.
İmzaya. Öyle yapalım.
Hocam şöyle telefonunuzu veriyorum. Stüdyo gezisi yapmanız için.
Tamamdır.
Döndürüp kendinize.
Gençler selamlar. Hepiniz hoş geldiniz yayına. Şimdi hocalarımızla beraber şöyle bütün hocalarımızı da gösterelim. Öznur Hoca burada, Didar Hocamız burada, Soner Hoca burada, Mesut Hoca burada, İlhan Hoca burada, Semih Hocanız burada, o da canlı yayında.
Şu an herkes
Abi şöyle baga sokalım mı YouTube'u?
Ya yemin ederim birbirinize canlı yayın yapıp şu şekilde e, neye uğradıklarınızı şaşırttırabiliriz.
Ben de göstereyim bak.
Girişten itibaren girişten itibaren yapalım bunu. Semih Hocamı çok sevdiğimi söyler misiniz? Semih Hocam, Semih Hocam bir öğrencim diyor ki Semih Hocamı çok sevdiğimi söyler misiniz diyor.
Allah seni davul etmesin. Ben de seni seviyorum. Gel görüşelim. Şurası da
Şimdi kamerayı çevireceğim arkadaşlar. Şöyle girişten itibaren.
Şimdi burası girişimiz, e, Zeduva Ofis'in. Buradan girdik. Bütün hocalarımız şu an canlı yayında. Da. Kızım. Bu da benim kızım ve eşiniz, eşim Irmak hocanız. Irmak Hoca da bir matematikçi aynı zamanda.
Merhabalar.
Kızım bay bay yap. Aa, aa çirkin kız oldu birden.
Bay bay de.
Yapma kızım.
Çok çirkin, çok çirkin.
Devam edelim. Burası ortak çalışma alanımız. Ee, buraya masa ve sandalyeler geldi ama bugün etkinlik olduğu için burayı, burayı boş bırakmak istedik. Ee, bugün burada etkinliğimiz, etkinliğimiz gerçekleşti. Mesut Hocam da şu an canlı yayında. Devam ediyoruz. Buradan <laughs> merhaba abi. <laughs> Şimdi burada, burada YouTube logolu bir tavanımız var. Çok şık oldu. Ciddi anlamda çok güzel oldu. Ee, burası bizim kafeterya alanımız. Hocalarımızın hem dinlenebileceği bir alan, e, çekimler dışında dinleneceği alan, hem de burada bol bol sizlere içerikler üreteceğiz. Buradan şu kısma geçtiğimiz zaman artık stüdyo kısmına doğru giriş yapıyoruz. Buradaki ışıkları çok seviyorum çünkü her şu şekilde yaptığımda ışık yanıyor. Bakın. Hop. Hop. Yan lan. Heh. Hop. <laughs> Şimdi bütün kitaplarımız, bütün kitaplarımız buradan sizlere ulaşıyor. Bütün kitaplarımız sizlere buradan ulaşacak. İçeride yaklaşık olarak yirmi iki bin tane kitabımız var. Ve, e, bu kitaplar sizler sipariş verdiğiniz zaman burada bizim yanımızdan, e, ayrılıyor. Zemin hazırla matematikler burada, zemin hazırla paragraflar burada. E, yine burası matematik bölümü en alta kadar. Kitaplarım şöyle arkada kalmış. Matematik kısmı, Türkçe kısmı, coğrafya kısmı, Yunus Hoca'nın kitapları burada. Bakın burası da Yunus Hoca'nın kitapları. Soner Hocanızın kitapları, tarih kitapları. Sizlere kitaplar, e, bu alandan çıkarılıyor sizler sipariş verdiğiniz zaman. Ve hemen size birazdan bir yer daha göstereceğim. Bu alandan kitaplar ayrılıyor. Yani bizim yanımızda. Burada böyle şifreli bir kapımız var. Sadece ama sadece öğretmenlere ait olan stüdyo kısmına giriş yaptık artık. Ee, bu kısım kulis kısmı. Yani öğretmenlerimizin, e, kıyafetlerini değiştirebileceği veya işte makyaj yapabileceği veya işte kıyafetlerini burada, e, bulundurabileceği. Çünkü bazen yorulduğumuz zaman kıyafet değiştirmek istiyoruz açıkçası.
Kulis kısmı orasıydı. Burası İlhan hocanızın odası. Ee, tabii kendisi daha detaylı bir şekilde sizlere anlatacaktır. Burada bir e, Allah izin verirse belgesel çekimimiz olacak Zeduva ile ilgili. Dolayısıyla buraya böyle bir ayarlama yaptık bugün. Ee, şimdi hazırsanız eğer, burası benim stüdyom. Stüdyoma şöyle girip göstermek istiyorum. Şu an bir yerlerde biraz dağınıklıklar var ama kusura bakmayın. Burası benim stüdyom arkadaşlar. Bu benim bilgisayarım, ee, ışığım. <laughs> Ve burada da One Piece'çilere özel ee, bir One Piece nesi denir buna? Bunun ismi neydi arkadaşlar? Ne deniyordu böyle? Ha, evet, One Piece totemi. Evet. One Piece totemi. Ee, çok sevdiğimiz bir arkadaşımızın Japonya'dan getirdiği bize ufak hediye tablo. Daha sonrasında size şurayı da göstermek istiyorum, arka planı. Arka planda böyle Jinx ve Vi temalı bir arka plan yaptım kendime. Ee, çünkü Jinx oynamayı seviyorum. <laughs> Arcane izleyicilerine de selamlar. Ee, burada böyle bir koltuğum ve sehpam var. Ee, İlhan hocanızın odadaki koltuğun aynısı ama o koltuk benim zaten. Normalde burada duruyordu. Ee, ama İlhan hocanız onu içerik üretmek için aldı. Odam böyle. Klimamız da var, çalışıyor şu an. İçerisi serin Allah'tan. Şimdi devam edelim gençler yolumuza. Ayakkabılarımızı giyelim önce tabii. Hı. Evet, şimdi stüdyo gezisine devam edelim. Şimdi böyle şöyle göstereyim. Bakın buradan başlıyor. Buradan başlıyor. Yan yana şu an altı tane stüdyo var. Yan yana altı tane stüdyo. Ee, İlhan Hoca'nın dedik. Benim dedik. Daha sonrasında şimdi bu oda boşta. Ee, bu oda bir hocamıza gidecek. Acaba hangi hocamıza gidecek bilmiyorum. Şu an için bilmiyorum. Kafamda tahminler var ama burası Didar hocanızın stüdyosu. Duvarına bayıldım. Efsane bir stüdyo oldu. Fizik Finito Didar hocanız. Devam ediyorum. Şimdi coğrafyanın kodları Yunus hocamız. Bu oda onun olacak. Buranın zemin rengi de farklı. Yunus Hoca e, benim halım siyah olsun istedi. Daha böyle gri tonlarında siyah olsun istedi. Dolayısıyla ona o şekilde bir e, ayarlama yaptık. Devam edelim. Burada da Semih hocanız, Biyosem Semih Hoca. Ee, onun odası da, onun stüdyosu da burası arkadaşlar. Biraz dağınık, kusura bakma Semih Hocam. <laughs> Bu videoyu izledikten sonra bana kız dağınıklığımı da gösterdin diye ama ne yapalım abi, dağınık bırakmasaydın yani sen de. Evet, burada Didar hocanız onun canlı yayınındaki öğrencilerle muhabbet ediyor şu an.
Burada sizlere Didar hocanız e, deney videoları çekecek. Hani bahçe deneyleri vardı biliyorsunuz. Deney videolarını artık burada çekecek. Tabii ekstradan diğer hocalar da kullanacak bu alanı. Burada size muhteşem içerikler üreteceğiz arkadaşlar. Ee, bu kısmı post, podcast stüdyosu olarak düşünüyoruz ve burada bambaşka içerikler üretilecek sizlere. Buradan devam edelim. Buradan devam edelim. Stüdyo gezimiz aslında bakarsanız bitti. Şimdi
Hocam Y K S yirmi yedi videosu gelecek mi? Şu anki yaptığımız
şimdi devam edelim. Ben de bana soru soruyor zannettim Didar hocanız. Buradan tekrardan imza alanına geçelim ve imzalara devam edelim. zeduva nokta com'dan e, kitabımı sipariş edenlere, daha doğrusu Zeduva öğretmenlerinin video ders kitaplarını sipariş eden öğrencilere tüm hocalarınızın imzası bu kitapta yer alacak şekilde e, bir organizasyon düzenledik. yirmi tane kitap, yani sipariş edilen ilk yirmi kitaba e, bu şekilde imzalı gidecek kitaplar. Evet. Sanırım imza etkinliğine devam ediyoruz. Bir...
Vallahi şu anda Çınar Çubukçu duyuyor mudur bilmiyorum ama
Evet, diğer hocalarımız da gelirlerse imza etkinliğine devam edeceğiz. Sorularınız varsa yanıtlayalım gençler. Maki. Teşekkür ederim.
Maki kemik kadrodan.
Maki kemik kadrodaymış. Bir de şey var. Ee, C K'nın Maki'si diye bir
Onlar benim kemik kadro öğrencilerim.
kemik kadro. Ama beni de takip ediyorlar.
şöyle dil bilgisinde bir tane
Soru bankam ne zaman çıkıyor? Arkadaşlar soru bankası Allah izin verirse bir hafta içerisinde çıkacak. Hocam sizin o T Y T on iki problemler kitabınız ne zaman? Şimdi T Y T on iki problemler diye bir kitap yok arkadaşlar. Ee, ama ilk on iki soru bankasından bahsediyorsan bir hafta içerisinde çıkacak olan kitap o. Problemler adına da zemin problemler çıkacak. Problemler kampına başlayacağımız zaman. <laughs> Hocam herkes her kitaba imza atıyor mu? Evet arkadaşlar, herkes her kitaba imza atıyor. Yani bütün hocalarınız her kitap, kendi kitapları olmak üzere. Tabii mesela Yunus Hoca'nın kitabına dokuz hocanız imza atıyor. Benim kitabıma dokuz hocanız imza atıyor. O, o şekilde düşünün.
Hayır, hiç de geç kalmıyoruz.
Hayırlı olsun hocam. Teşekkürler.
Bakın İsmail Hocam'ın şöyle güzel bir sözü var. Diyor ki, ünlü düşünür İsmail Hocam.
Ne diyormuşum?
<laughs> Ne zaman başladığın önemli değil, nasıl bitirdiğin önemlidir diyor.
<laughs> Nasıl bitirdiğin önemli.
Bak nefis bir söz arkadaşlar. Yazın bunu ya. Yazın. Ne zaman başladığın önemli değil. Nasıl bitiriyorsun? Sen program yaparsın. Üç günde çalışacağın dersi bir günde çalışırsın.
Bu canlı yayın daha iyiymiş. <laughs>
Öyle mi? <laughs> <laughs> Canlı yayınlar çakıştı. Dolayısıyla hiçbir şey için geç değil. Yeter ki disiplinli çalışın. Yeter ki soru çözün. Nasıl soru çözülmesi gerektiğini görün arkadaşlar. Bodoslama sorulara dalmayın.
Birikmeye başlamış bu arada hocam. Evet gençler, imzaya devam.
Tamam mı? Evet, kitaplarımız gelmiş. İmzalamamız gerekiyor.
Aynen.
Kapatıyorum canlı yayını. Sonra tekrar açarız. Görüşürüz. Hoşçakalın. Nereden kapatıyoruz şimdi? Canlı yayını kapat.
Irmak hocam.
Canlı yayını kapatmayı bilmiyorum. <laughs> Var mı bilen?
Canlı yayınları kapatıyor muyuz şu an?
Evet.
Hı, tamam. Arkadaşlar canlı yayını burada sona erdiriyoruz.
Hoşçakalın.
İmza etkinliğimiz devam ediyor.
Görüşürüz.
Zeduva nokta com'dan satın alacağınız kitaplar için bu kitaplara özel tüm hocalarımızın imzası bu kitaplarda yer alacak.
Oh. Hiç tutmadım var ya.
Hoşça kalın.
Çeme.
Ama kampları soruyorlar. Bak.